otuz beşinci çizgiyi de attık. Yakında bu duvarda çizgi atmak için yer kalmayacak. otuz beş gündür hapishanedeyim arkadaşlar. Ama otuz beş gündür de plan yapıyorum. Bakın buraya bir tane tünel açtık arkadaşlarla. Biraz sonra buradan çıkıp gideceğim. Ve şu ortadaki parkurun olduğu alana geleceğim. Zaten beni yanlış koğuşa atmışlar. Bir aydır erkeklerle birlikte kalıyorum burada ya. Vallahi sinirim bozuldu artık. Kız arkadaşlarımı çok özledim. O tüneli de bir tek bunlar gördü. O yüzden bu kadar sesleri çıkıyor. Hazır gardiyan uyuyorken bence yavaştan yola koyulalım arkadaşlar. Yolun sonunda bizi bir tane helikopter bekliyor. Bir an önce ona yetişmemiz lazım. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Siz de susun artık ya, sabahtan beri bağırıp duruyorsunuz, vallahi başım şişti. Zorlu bir yol bizi bekliyor. Bakalım gardiyanlara yakalanmadan helikoptere yetişebilecek miyiz? Hemen şuradan devam edelim. Koğuşun içinden havalandırmaya böyle büyük bir delik açtık. Ve burada gidebileceğimiz bir yol fark ettik. Şimdi oradan devam edeceğiz. Parkurun belli bir kapanma süresi varmış ya. Atlarken hiç bilmiyordum valla. Neyse, açtığım an girdim. Umarım çıkabilirim kapanmadan. Tamamdır. Çıktık arkadaşlar. Şimdi şuradan devam edelim yukarıya doğru. Burası da bayağı soğukmuş ya. Bir an önce çıksam iyi olacak. Şu merdivenden çıkalım. Baksanıza her yerde borular falan patlamış. O kadar kötü bir hapishanedeydim ki anlatamam yani. Burası neden karanlık diyor. Vallahi ben de bilmiyorum kanki ya. Keşke yanıma bir tane fener alsaydım. Allah'tan önümü görebiliyorum. Hemen şuradan da karşıya doğru geçelim. Burası çok ürkütücü bir yer ya. Her an karşıma bir tane gardiyan çıkacakmış gibi hissediyorum. Vallahi görevli gardiyan en son uyuyordu. Bence hala uyanmamıştır. Yani öyle umuyorum. Biz oraya gidene kadar eğer uyanmış olursa bizim için çok kötü olur arkadaşlar. Şu ventten de aşağıya atladık mı? Tamamdır. Havalandırmadan çıktık. Şimdi geldik güvenlik odasına. Burada lazerler var. Güvenlik görevlisi de bir şeylere sinirlenmiş. Bence hiç beni görmez diye düşünüyorum. Yani öyle umuyorum. Şu lazerlere değmeden dikkatli bir şekilde geçelim karşı tarafa. Neye sinirlendiyse acaba böyle, tipe baksana ya. Son iki lazeri de geçelim o zaman şöyle. Tamamdır. Gayet güzel gidiyoruz. Burası da görüş alanı. Kanka çok sinirlisin ya. Biliyorum, sizi de çıkarmam lazımdı. Buradan bir kaçayım da sizi de çıkaracağım, hiç merak etmeyin. Şu sandalyelerden atlayalım.
Tabii bunun için önce benim buradan çıkmam lazım değil mi? Vallahi yanıp durmaya başladım ha. Birazcık zorlaşmaya başladı. Şöyle dikkatli bir şekilde geçelim. Kanka ama senin atlayışından belliydi yani yanacaksın. Aha, geldik vallahi. Hala da uyuyor şu tipe bak. Birazcık dalga geçeyim bari. Neyse gardiyan uyanmadan gidelim hadi buradan. Şu parkuru hızlı bir şekilde geçip çıkışa ulaşmam lazım artık. Şöyle atlayalım şuradan. Oğlum ne bağırıyorsunuz ya, vallahi yeter, kafam şişti diyorum ya. Sabahtan beri bağırıp duruyorlar bana. Hiçbirinizi çıkarmıyorum. Siz de kazın tünel, siz de çıkın. Allah vallahi sıkıştırıyordu ha kolumdan. E neyse burayı da geçtik arkadaşlar. Şimdi geldik yemekhaneye. Ama burası darmaduman olmuş ya. Zaten en kötü hapishaneye tıktılar beni. O yüzden de hiç kimse bakmıyor buraya. Şuradan bir kurtulayım da evde patates kızartmaları, pizzalar, hamburgerler yapıp yiyeceğim. Oğlum biz dünyanın merkezine çok yakınmışız. Lavlara baksanıza. Hapishanenin altı lav kaynıyor ya. Kendi evimden daha yakınım galiba dünyanın merkezine. Çok da sıcakmış ya. Bir an önce çıksam iyi olacak aslında. Bu tahta kırılıyor mu ki? Dikkatli geçeyim bari. Şöyle geçeyim. Allah, Allah vallahi kırıldı. Kırılıyormuş arkadaşlar. Temkinli geçmekte fayda vardı yani. Neyse burayı da geçtik. Ama hala lavların üstündeyiz ya. Hatta burada daha çok lav var. O yüzden daha da dikkatli olmam gerekiyor. Atlayalım hızlıca şuralardan. Zaten gitmemiz gereken yerler ok işaretleriyle gösteriliyor. Kesin çok az kaldı. Ee, ben yine içeriye geldim. Oğlum ya, tuvalete çıkıyormuş burası. Yanlış hesap yaptık galiba. Neyse sorun yok. Buradan da buluruz çıkış yolunu. Yeter ki şu helikopter kaçmasın ya. Hızlıca atlayalım şöyle şuralardan da. Burası da nasıl bir tuvaletmiş vallahi hiç anlamadım. Şimdi de duşakabinlerin olduğu yere geldik. O, Allah. İnsan şuraya bir su gideri falan koyar ya. Ayağım kaydı, düştüm, yandım. Gerçi tuvaletlere, banyolara da kimse bakmıyor ki. Bunu tahmin etmem gerekiyordu. Neyse geçelim şurayı da. Oo, bir bölüm daha varmış. Tamam, burayı da geçeriz, sıkıntı yok. Benim yanımda birkaç kişi vardı ya. Onlar nerede kaldı ki? Umarım gardiyana falan yakalanmamışlardır. Çünkü yakalanıp beni ispiyonlama ihtimalleri var. Neyse ki onlardan önce sanırım dışarıya çıkmayı başardık. Oh be, sonunda. Bir de hapishanenin bahçesinden kaçmayı başarırsak bu iş tamamdır arkadaşlar. Zaten ne suç işledim de koydular hiç bilmiyorum. Kaçışımıza çok az kaldığı için birazcık heyecanlandım galiba. Neyse daha dikkatli geçeyim bari şuraları. Şöyle atlayalım. Oğlum bunlar da bayağı ısınmış ya. Ayaklarım yandı hep. Hızlıca geçmem lazım artık. Şuradan da atladık. Tamamdır. Sonunda.
Ee, şimdi de yine dışarıdaki güvenlik bölümüne geldik. Bir sürü lazer koymuşlar ya, şuraya bakın. Neyse burayı da geçtik. Güvenlik kameraları. Eğer onlara da yakalanmazsam ya başaracağım kaçmayı sanırım. Çok da hızlı dönüyorlarmış ya. Umarım hiçbirisine dokunmam. Şöyle geçelim şuradan. Ee, şuradan da atlayalım. Oha, benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Mayın tarlası yapmışlar buraya ya. Oğlum bunlar nasıl engeller? Acaba benim kaçacağımı önceden biliyorlar mıydı ki? Tipe bak nasıl sallanıyordu. Galiba biliyorlarmış ama hiç kimse engel olamaz. Daha da hızlanmam lazım. Helikopter her an gidebilir arkadaşlar. Çünkü her yerde siren sesleri var. Şuradan geçelim hemen. Oğlum. Oğlum az önce gündüz değil miydi? Aa, oğlum bu gardiyan nereden çıktı? Pörtlek gözlü gardiyan, tipe bak, dişleri de dökülmüş zaten. Arkanda kel kalmış, haberin yok ha. E, şuradan hızlıca atlamam lazım. Çok yaklaştı. Allah'ım ölmek istemiyorum. Evet, tamam. Oh be, kaçtık. Oğlum şimdi de gündüz oldu ya. Bu nasıl bir şey anlamadım ki ben, oyuncak ettiler iyice. Binanın çatısına çıkarsam eğer beni kimse göremez bence. Zaten bayağı uzaklaştım hapishaneden. Oğlum ya çok heyecanlıydı var ya bu kaçış. Ama hala da bitmiş değil. Çünkü buraya da gelebilirler. O yüzden daha fazla uzaklaşmam gerekiyor. Şuradan da çıkalım hemen yukarıya. Merdiven bitti. Ee, şu boruya tırmanalım bari. Az kaldı zaten. Tamamdır, çıktık arkadaşlar. Aha, şimdi de çatılar üstünden hızlı parkur yapacağız. En sevdiğim şey ya. Ama birazcık dikkatli olmam lazım. Eğer düşersem başıma polisler üşüşebilir çünkü. Bu yolları da kim ayırmış böyle ya, manyak mıdır nedir? Neyse e, şöyle atlayalım şuradan daha. Çok az kaldı inanıyorum. Helikopteri kaçırmadan oraya varmam gerekiyor. Şuradan da geçelim. Tamamdır, işte geldim. E, sonunda kaçmayı başardım. Gördün mü pislik gardiyan, pörtlek gözlü pis gardiyan. Nasıl da kaçtım. Da, e, şey e, e, heliko, helikopter gitmiş. Helikopteri kaçırdık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.